Pazar bir erken seçim olsa kimi desteklersiniz diyorsun?
Önümüzdeki erken seçim olsa yani mecburiyetten dolayı Erdoğan'ı desteklerim ben yine. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim, burada herkes gelmiş anlatıyor ya, yok işte çaldı çırptı şunu yaptı bunu yaptı. Adam en azından parsel parsel satıyor ama ötekiler gelse tapuyu komple tek seferde verecekler başkalarına. Yani şöyle bir şey var, nerede çokluk orada şey olur yani, sıkıntı çıkar. Altılı masa oluşturmuş adamlar. Şimdi hiç kimse şunu düşünmüyor. Bu adamlar buraya geldiği zaman ekonomiyi ona verecek, ulaştırmayı şuna verecek, emniyeti şuna verecek. Sence onların hepsi bir uyuşacak mı? Daha altılı masada kaç seferdir görüşüyorlar, ortak bir seçenek sunamamışlar ortaya. Adamlar bir gün bu başa geldiği zaman tutup da nasıl bir arada iş yapabilecekler? Yani bunu sen soruyorum mesela sana, sen de fikrini söyle, bunu becerebilirler mi?
Niye beceremesinler ki?
Daha altılı masada öne bir aday sunamamışlar bu adamlar defalarca konuşaraktan. Bunu tutup da
Koalisyon hükümetleri dünyanın her yerinde yönetiyor.
Türkiye'de bu bir olmuyor işte. Adam verecek emniyeti, örnek veriyorum.
Neden?
Yanlış anlamasın kimse burada. Gidecek diyelim emniyeti HDP verecek, onu CHP'ye verecek.
Niye HDP insan değil mi?
AD yok yok.
Ben HDP'liyim.
Hepsini diyorum, hepsini.
Ben HDP'liyim abi.
Yok hepsini diyorum, bak bak.
Ha. Sen benim kadar ne Müslümansın ne de demokrasi var sende.
Onu yok yok. Estağfurullah abi. Estağfurullah bak HDP bak hepsini diyorum, hepsini.
Öyle deme HDP'yi.
Bak onu HDP verecek.
Sen Kürt varlığını inkar edemezsin burada.
Kimse etmiyor abi. Kürtler bizden abi.
Ne demek ya HDP?
Kürt kötü diye bir şey yok. Bak sen ne diyorum?
AKP bizim sayemizde çıktı oraya.
Emniyeti ona verecek. Bak bak sen ne diyorum? Adaleti, emniyeti, ekonomi ona verecek.
Öyle bir şey yapma, ayrımcılık yapma.
CHP ayrımcılık yapmıyorum. Dinle abi, sonuna kadar dinle.
HDP öyle bir şey var mı ya?
Sonuna kadar dinle. Gidecek onu CHP'ye verecek.
Hı.
Yarısını İYİ Parti'ye verecek. Şimdi soruyorum sana abi. Bu bölündüğü zaman herkes kendi çıkarı için uğraşacak burada.
HDP kendine göre demokrasi bir temiz bir partidir.
Herkes yok yok. Eyvallah. Abi onu demiyorum ben. Ben bak genel olarak söylüyorum.
20 bin tane oy.
Ya öteki de aynısını yapacak diyorum abi. Buraya kim gelirse gelsin aynısını yapacak. Kimse tutup demesin ki bu gelecek çaldı, bu gelecek. Ya soruyorum abi, İmamoğlu geldi diyorlar. Hani ne yaptı buraya? Herkes geldiği zaman cebini dolduracak bunda.
Ya bizi bağlayamaz İmamoğlu.
Kimse bizim cebimize para, yanlış anlama abi.
CHP ile AKP ile bizi bağlayamaz. Ama HDP'yi kötüleme.
Yok yok estağfurullah. Yok kötülemedim abi ben. Sana ne diyorum? Kim gelirse gelsin buraya başa bizim cebimize ekmek koymayacak. Bu ülkenin sonu budur. Ancak bu ülke düzelirse 40-50 yıl sonra düzelecek. Belki görmeyeceksin sen abi. Ben de görmem belki. Anlatabiliyor muyum? Bunun sonu bu olacak.
Arkadaşım, güzel canım. Biz hepimiz bu ülkenin çocuklarıyız. Bak.
Eyvallah abi, tabii ki de elhamdülillah.
Her tür acıyı da görmüşüz, mutluluğu da görmüşüz.
Tabii ki. Tabii ki.
Kimse beni ayrım tutamaz.
Kimse ayrı demez abi. Hepsi herkes birlik içinde olacak.
Ben Hazreti Halil İbrahim'de var olan bir insanım. Sen nereden geldin bana söyle.
Efendim? Hayat şartlarından memnun değilim abi.
Peki hastaneyi boş ver sen. Şu an ne mezunusun?
Diş protez teknisyeniyim ben.
İşin var mı? Gücün var mı?
Var.
Ailen durumun iyi yeri.
Durumum iyi değil. Tek başıma yaşıyorum.
5500 liradan geçinen
Kesinlikle geçinilmiyor. Benim evim kiram daha dün 5000 lira oldu.
Ben 12 bin lira maaş alıyorum.
Geçinilmiyor.
Kamu personeliyim. Ama sakın çekmeyin. Ben 12 bin liradan geçinemiyorum. Evim kira.
Abi zaten şu an ekonomi öyle bir yerde kimse geçinemiyor. İnanılmaz bir şekilde geçimsiz.
Bakın yapılan zamlar, ara zamlar hiçbir çözüm değil. Her şeyi stabil tutabilirlerse eğer o zamların sen bir karını görürsün. Halüsinasyon denilen bir şey var ekonomide. Az çok bilirsiniz. Şu an ekonomiye halüsinasyon gösteriyorlar. Şu an doların zaten şu an 18,5 lira değil, çok çok üst düzey.
İnsanlar alım gücü güçleniyor ama bir o kadar da satan güçleniyor. Nasıl güçleniyor? Yağın litresi geçen yıl hatırlayın ne kadardı, şu an ne kadar? Senin asgari ücretine vermiş olduğu %50'lik bir zam, pardon özür dilerim. Burada kurumlar asla ben sorgulamam. Sadece onun başında yöneten insanlar. Kurumlar bakidir, insanlar geçicidir. Değişim şarttır. İnsanlar, ben 17 yıldır bir sektörde çalışıyorum. Bakın insanlarda şu vardır, bakar körlük başlar. Çünkü her zaman aynı işi yaparsın. Bizim şu an Cumhurbaşkanımızda bakar körlük var. Etrafındaki insanlar tam bir anlamıyla konuyu idrak ettiremiyorlar insana. Sıkıntı orada. Değişim gerekiyor.
Tek tarafı ne abi biliyor musun? Muhalefetimiz iyi olmadığı için iktidarımız da hiçbir zaman iyi olmayacak. Muhalefetimiz kesinlikle iyi değil. Sen şimdi abi oy vereceğin zaman şuna bakmaz mısın? Mesela bir adam çıkıyor diyor ki görünüşüne, konuşmasına, diksiyonuna ne konuşuyor bu adam, neyle ilgili konuşma yapıyor desen bakmaz mısın bu adamın? Mesela muhalefetimiz bu konuda abi beş para etmez. Eğer iyi bir şey olsaydı zaten bizim iktidarımız da iyi olurdu, muhalefetimiz de iyi olurdu. Bizim aklımıza seçeneğimiz olur. Gönül rahatlıkla derdik ki bu adam gitsin, bu adam gelsin. Ben gencim abi, ne diyorum şu yaşımda biliyor musun? Yazıklar olsun diyorum, hani bizim gençliğimiz bitti, biz belki de mal mülk sahibi olamayacağız, evlenemeyeceğiz. Ama tutup da şunu diyemiyorum ben. Bu yaşımda oy kullanacağım ben. Hani ulan şu adam iyi, şuna oy kullanayım, şu gelirse düzeltecek. Yok abi. Böyle geldik, böyle gideceğiz büyük ihtimalle.
Dostum ben sana şunu söyleyeyim. İnsanlarda şu algı var sadece. A insan gittiği zaman artık yerine B insan geldiği zaman nasıl bir algı, nasıl bir yönetim şekli olacak, yapacak mı, yapamayacak mı soru işareti. Bakın Türkiye Cumhuriyeti 100 yaşına geliyor. 100 yaşında hiçbir zaman sahipsiz kalmamış ve bir yönetim şekli yönetilmiştir. A partisi gider, B partisi gider ama bunu unutmayın asla, baki olan bizim ülkemizdir ve her zaman bunu yönetebilecek kapasitede bir insan vardır. İnsanlar bundan korkuyor.
Şu an sen karşı tarafta öyle biri olduğunu düşünüyor musun?
İnsanlar müsaade, müsaade, müsaade. İnsanlar şundan korkuyor. Diyor ki arkadaşlar bu nasıl bir şeydir biliyor musun? Deneme yanılma yöntemi. İstanbul'u biz alırken, yani CHP alırken biz demeyeyim, İmamoğlu alırken insanlar nasıl yönetecek diyorlardır. Bakın insanların yemek yemesinden vuruyorlar. İnsanların yemek yemesinden vuruyorlar. Bu çıkmış bir balıkçıya gitmiş olabilir. Gittiği insan bir konsolos. Üst yönetici. Bunları bu şekilde Bir dakika.
Hangi zamanlarda gitti ama? Öncelikle bir ona bak.
Müsaade, müsaade. Senin burada Covid'de savaşırken, senin selle savaşırken senin Cumhurbaşkanı neredeydi? Senin neredeydi?
Güzel diyorsun işte.
Senin bakın pardon, senin Cumhurbaşkanın Afrika'dan ülkeyi mi yönetiyordu?
Şimdi ben...
O zaman böyle böyle diyeceksin. İmamoğlu gelip su çekmeyecek. Eğer 18 yıldan 20 yıldan beridir bu altyapıyı düzeltemeyen bir insan 3 yılda mı sen bunu yapmasını bekliyorsun diye bir sorgular insan. Kaç yıldan beridir AK Parti yönetiyor ve kaç yıldan beridir bu CHP zihniyeti buraya yönetiyor. Bir bunu bana ilk önce geleceksin. Bunun pekala sorumlusu CHP mi? Yapılan her şeyden sorumlu AK Parti ama kötü yapılan her şeyden muhalefet. Bu ülkeyi yöneten kim?
O zaman demek ki her yapılan kötü şeyin de mesulü AK Parti.
Ben de sana şunu söyledim ama.
Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Muhalefet.
30 yıldır Şişli CHP yönetiyor. Doğru mu? Ben Şişli'de oturuyorum. Şişli'nin hiçbir zaman memnun değiliz. Sokaklarda çöpler alınmıyor. Tamam ne güzel dedim. 30 yıldır onlar yönetiyor.
İzmir'de de su sıkıntısı var.
Hiç çöpler alınmıyor kardeşim.
Hala bidonlarla su taşınıyor.
Diyordu ki bak bir dakika ben dinle. Diyordu ki İstanbul bizi engelliyor. Şimdi İstanbul ellerinde neden temizlenmiyor?
Söyleyeyim sebebini.
Soruyorum.
Hiyerarşi denen bir şey var. İstanbul İl Meclisi vardır. Kararlar İl Meclisi'nden geçer. İl Meclisi'nin çoğunluğu AK Parti ve MHP'nin oylarının çoğunluğundan dolayıdır. Arkadaşlar lütfen.
Sade diyorum ki tamam diyorum ki bak ben diyorum 30 yıldır bak 30 yıldır Şişli ya Şişli. İstanbul'un merkezi doğru mu? İstanbul'un merkezi. Hepimiz de diyoruz. 30 yıldır onlar yönetiyor. Neden düzeltilmedi?
Avcılar'da Mustafa Değirmenci adından Toprak Benli zamandan bahsedeceğim. İnsanların orada maaşı ödenemedi. Neden ödenemedi? Çünkü oraya devlet haciz gönderdi. Orada çalışan çöpçülerin parası ödenmedi. Pekala bizim Cumhurbaşkanımız o kadar zayıf bir insan mı ki oradaki çöpçüleri? Pekala öyle öleceğine bak. Hayır.
Şey yapmıyor, savunmuyorum.
Arkadaşım
Anladın mı? A'yı B'yi demiyorum. Bak A da demiyorum, B de demiyorum.
bir dakika. Cumhurbaşkanı mı üstün? Pekala yerel yönetim mi?
Ya şimdi kardeşim bak. Ne dedin?
Kayyum atanıyor mu? Pekala seçilmişin üzerine atanmış mı mantıklı yoksa seçilmişi alıp yerine tekrar seçilmiş bir insanın mı gelmesi mantıklı?
Kayyum atılması gayet mantıklı bir şey.
Siz şimdi neyi savunuyorsunuz ben onu anlamadım. Altılı masa.
Bir dakika da kayyum gayet mantıklı bir şey. Sen şu an kayyumun iyi olmadığını mı düşünüyorsun?
Ben altını bakın şu an ülkenin gidişatı çok çok kötü.
Bir dakika.
Çok çok.
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dünyada çok çok özür dilerim. Dünyada bak pardon beni
Fransa, Amerika bunlar aynı şekilde durumu yaşıyor ve bu tek Türkiye'ye bağlamayan olayı. Mesela ben yaşım 49. Ben eskileri de biliyorum. Berbat durumda her taraf. Pislik içeride çöp patlıyordu ya. Bunları gördük biz.
Şişli ya, Şişli ya.
Yani böyle bir saçmalık olmaz.
30 yıldır yönetiyor Şişli.
Yani savunduğu şeyi bileceksin bir kere.
Çöpler alınmıyor kardeşim. Ben Şişli'den çok memnun değilim. Orada oturuyorum kardeşim.
Ya arkadaş şişliği bırak, şişliği bırak ya.
CHP Şişli abi.
Ben şunu söylüyorum sana. Geçmişe bak diyorum ya. Patlayan çöpleri gördük. Bidon bidon su taşıdıklarımızı gördük. Bunları nasıl inkar edebiliyor insanlar ya? Ya da nasıl görmezden gelebiliyor herkes? Saçmalık.
Hastane kuyruklarını gör.
Bunu bileceksin.
Erken seçim olursa kimi destekler?
Ben tabii ki Cumhurbaşkanı destekleyeceğim. Çünkü niye? Ben eskiyi gördüm. O günleri gördüm. Memurların maaşı verebilecek günleri gördüm. Deprem olduğu zaman da o paraları, yardım paralarını emekliye maaşı verilen kişileri de gördük. Bunları bilmek gerekiyor. Şu anda emekliye herhangi bir sıkıntı var mı? Emeklilere sıkıntı var mı? Mesela hastası var vatandaşı ne yapıyor? Evine doktor geliyor değil mi? Bakıcı para alıyor. Hasta para alıyor.
Önceden parasını vermeden hastanı çıkartamıyordun hastaneden.
Yani bak benim babam hastanede bakımsızlıktan öldü.
Yok o zamanlara kalmayalım. Yok öyle bir anlatılıyor ki yani.
Pislikten öldü. Samatya Hastanesi'nde. Bunları unutmayacaksınız.
Uzayı konuşmamız lazım bizim.
buradaki doktorlarımızdan doktorlarımızdan tabii buyur.
Konuşabilir miyim ben? Ben Erzurumluyum. AK Parti dönemi Mehmet Sekmen Samandıra Belediye Başkanı iken şu anda Erzurum birinci sınıfa çıktı.
Mehmet Sekmen öyle bir Erzurum'u yaptı ki siyaset hiçbir zaman yapmadım. Siyaset yapmayacağım ve milletimizin Allah yardımcısı olsun. Amin. Bu ülkeyi öteleştirmeyi bırakın, Arap ülkesi olmaya çalışıyor. Ama Mehmet Sekmen Erzurum'u Erzurum yaptı. Bunu böyle bilmeliyiz. Ülkede doğusunda batısında her yerinde hastane yoktu. Hastane yapıldı. Doğululardan da özür dilerim. Onlar da bu ülkede yaşıyorlar. Onlara da saygı duyalım. Batılıya da saygı duyalım. Hepsine saygı duyalım. Birbirimizi eleştirmeyelim. Birbirimize kavga etmeyelim canlı yayınlarda. Sadece şunu söyleyeyim.
Aynen. A Haber diyorsun.
Halk Parti dönemi Mehmet Sekmen'in, Halk Parti dönemin, Halk
Onlar tarafsız ya. Halk TV tarafsız, Fox tarafsız.
Hayır değil.
A Haber.
Yok yok.
Parti dönemin Mehmet Halk Parti dönemine, Halk Parti dönemi Mehmet Sekmen'in, Halk Parti dönemi Mehmet Sekmen'in Erzurum'una iyi bakın ki Erzurum'u adam yaptı adam.
Aynen ha. Onların gözünde işte Halk TV tarafsız. Kendi düşüncelerini aynı şeyi söylüyoruz. Bak bak. Halk TV onların gözünde tarafsız.
Size bir şey söylüyorum.
Fox tarafsız ama A Haber taraflı yani.
Birbiriniziyle kavga etmekle çözüm bulamazsınız. Bu kadar.
Ya diyorlar ya A Haber Sözcü falan şey yapıyor. A Haber'i genelde böyle trollüyorlar ya. Ya hiç karşı taraf şunun farkında değil. A Haber de aynı şekilde bir değeri yok. Haber gerçekliği yok. Aynı şekilde Sözcü'nün ve Halk TV'nin de. Hiçbir zaman eşit konuşulmuyor.
Cebimizde Amerikan doları taşımayalım.
Yok abi. Söyle abi.
Bir tane şu an günümüzdeki yaşanan sıkıntılardan bir tane bahset. Yanlı olmayacaksın. Nasıl yanlı olmayacaksın biliyor musun? İnsanların doğrusu vardır, eğrisi vardır.
Ya adam söylüyor canım, ekonomik kriz var diyor yani.
Ekonomik kriz var abi.
Hepimiz sıkıntı yaşıyoruz.
Memnun değilim.
Senin çözüm önerin ne hocam?
Ne memnun abi? Benim evim ben 5 milyar olmuş, 5 milyar.
Önümüzdeki seçim değişim kim abi? Kılıçdaroğlu'nu mu versin adamlar?
Benim maaşım 5,5 milyar.
Ne abi alternatifi ne?
Sen Kılıçdaroğlu.
Adaylar
Abi Kılıçdaroğlu, bir dakika bir dakika abi.
Bir tarafta Erdoğan var, bir tarafta Kılıçdaroğlu.